ABC üçgeni ile EDF üçgeni benzer verilmiş. Şimdi bakalım o zaman. A ve D açısı, A ve E açısı aynı. Tamam, doğru. Benzer üçgenlerin aynı sıradaki bu harflerinin gördüğü açılar aynı olacak. Doğal olarak B ve D aynı olacak. Şöyle bunları göstereyim ilk sorumuz sonuçta. B ve D aynı. Bir de C ve F aynı. O zaman hemen buraya da böyle 62'yi yapıştıralım. Doğal olarak ne olur? 90, 62, 28 olur. Zaten noktalı açı böyle 28. Şimdi artık ne söyleyeceğiz? 2 iç, bir dıştan EFB üçgeninde 28 artı 48, 62 artı x. Buradan burası 76. Çıkardığımız zaman x'e 14 kaldı, D şıkkı. Şimdi soruda zaten yeterince fazla bilinmeyen var ya, dikkatli olalım, o yüzden şöyle yapayım. 78 ters açı. O zaman lazım olursa burası ne olur? 102 eksi x E açısı. EAB üçgeninin E açısıyla buradaki ABC üçgeninin A açısı aynı. Doğal olarak ne olur? 51 eksi x bölü 2. O da o zaman 51 eksi x bölü 2 olacak. Tamamının 102 eksi x olması için. Sonra başka hangi açılar aynıymış? Hemen görelim. A ile E'yi hallettik. B ve A açıları. ABC üçgeninin şuradaki B açısıyla EAB üçgeninin A açısı. O zaman burası da bak ne oldu? 51 eksi x bölü 2 oldu. Çünkü EAB'nin bu A açısı ABC'nin de bu açısına karşılık geldi. O zaman artık aslında sorumuz bitti. Çünkü 51 eksi x bölü 2, 51 eksi x bölü 2, 100 eksi 102 eksi x eşit oldu 78'e. X buradan ne geldi? 24 derece geldi. Haliyle doğru cevabımız da o zaman A şıkkı oldu. Kontrol edelim. ABC üçgeninin ABC açısı 120 derece verilmiş. Sonra BAD ile ACB açısı eşit verilmiş. AB2 BD1. En klasik benzerlik tipi. Hatta ÖSYM'de 2024'te sormuştu. En düz benzerlik modeline açı açı benzerliği nasıl? Şimdi şuna dikkat edeceksin. Ortak açılar bizim için önemli. Eşitleri de zaten kontrol edeceğiz. ABC üçgeninde 120 derece, ABD üçgeninde de 120 derece ortak. Alfa açısı ABD üçgeninde var. Bir de ABC üçgeninde de var. Bak alfa ve 120 ikisinde de var. O zaman zaten sen şuna teta desen, buraya da alfa deyince 120 alfa, buraya teta dediysen büyük üçgende 120 alfa, şuradaki A açısı ne olur? Teta. Sıralı yazmayacağım. Ona lütfen takılma. Sadece hangi üçgenler benzer onu söyleyeyim. Yani harf sırası böyle hani A bununla bu bununla falan diye değil. ABC üçgeni ile büyük küçük ABD üçgeni benzer. Doğal olarak ne oluyor? Benzerlik olması aynı açıların karşısına gelen kenarlar aynı orana sahip. Doğal olarak bak hemen şunu gör.
Alfanın karşısı küçük üçgende ABD'de 1, büyük üçgende alfanın karşısına 2. Benzerlik oranı artık buymuş. 1 bölü 2. Bunun sayesinde teta'nın karşısı küçük üçgende 2 mi? O zaman teta'nın karşısı büyük üçgende ne olmalı? 4. Teta'nın karşısında ne var büyük üçgende? Burası, yani böyle 3 kaldı. Sonra 120'nin karşısı bilmiyorum, küçük üçgende y, büyük üçgende 2y. O zaman mecburen artık ne yapmalıyız? Tabii ki şu kırmızı üçgende hemen kosinüs teoremi de yapabilirsin. Ya da şöyle tamamla 120 dereceyi 60 ile 90 dereceye. 30 60 90 üçgeni 90'ın karşısı 2, 30'un karşısı 1, 60'ın karşısı kök 3. Bu sayede işte şu üçgende Pisagor 2'nin karesi artı kök 3'ün karesi ne yapar? 4 artı 3'ten 7. Y kök 7 ise benzerlik oranı 1 bölü 2 olduğu için 2 kök 7 C şıkkı. Şimdi bak soruda her eşit gördüğünde eşlik yaparsan hatalı olur. Mesela bu sorudaki gibi. Aa bak şunlar eşittir hocam. Bir saniye. Orada neye göre eşlik var? Açıların aynı olması yetmez. Şimdi açılarımız aynı. Tamam. 90. Şöyle alfa. Burası teta. Sonra buraya alfa dersen burası teta. Şimdi açıları aynıysa üçgenler nedir? Benzerdir. Eğer ki aynı açının karşısına gelen kenarlar aynıysa o zaman eş olur. Yalnız burada öyle bir durum var mı bakalım. Teta'nın karşısına ne gelmiş? 4 kök 2. Bakalım bak buraya y diyelim. Teta'nın karşısına 4 kök 2 gelmiş. Alttaki pembeye boyadığım üçgende. Teta'nın karşısına yeşilde ne gelmiş? Y. Bunların eşitliğiyle alakalı bir durum yok ya. O yüzden de hemen böyle bazen görüntüye aldanma. Mevzu nedir? Aynı açının karşısına aynı kenar gelirse eş, yoksa normal benzerlik. Hemen bakacaksın. Kontrol edeceksin. Teta'nın karşısı böyle. Alfanın karşısı büyük üçgende ne? Yine y. Alfanın karşısı küçük üçgende, mavi üçgende ne? 2 kök 2. Böylece artık aslında içler dışlardan ne oldu? Bak y kare eşittir 16. Y 4 geldi. Tamam. Artık buradan 4 olduğunu gördük. Gerçekten de üçgenler benzermiş bak. Birisinin 4, birisinin 2 kök 2. Birisinin 4 kök 2, birisinin 4. Hatta lazım değil ama bunu yapalım mesela. Burası a kök 2 ise burası da a benzerlik oranı kök 2 olduğu için. 4, 4, 4 kök 2 geldi. Doğal olarak A şıkkı oldu. Aynı renkli açılar eşit. BCD doğrusal, BD 10 birim, AB 8 birim, ED 3 birim verilmiş. BC kaçtır? Şimdi şu açı aslında bizim için şöyle önemli oluyor. Bazen iki tane üçgenin arasında doğrusal verdiği zaman şu alfa açısının eşitliği sana bununla alakalı da fikir veriyor. Nasıl yani? Yine iki iç bir dışın önemi bak. Teta diyelim oraya. Alfa artı teta. 2, 3, 2 açının toplamı 3. açının dış açısına eşit olduğu için buraya diyelim velev ki beta dedin. O zaman ne olacak bak beta artı alfa. İşte bu sayede teta'nın beta'ya eşit olduğunu görüyoruz.
Bir mantık olduğu için bundan sonra karşına denk geldiğinde doğrusal verip böyle aradaki açıyı aslında orada iki iç bir dışla şu teta aynı zamanda bu teta açısının da birbirine eşit olduğunu görmeni ister. Böyle olunca iki üçgenin alfa ve teta iki açıları aynı oldu bak. İki açıları aynı olunca örnek sen buraya beta desen tabii ki buraya da beta diyeceksin. 3 açısı da aynı oldu. Üçgenler benzer oldu. Artık bakalım. Şöyle bilmiyorum buraya A diyeyim. Buraya böyle 10 eksi A diyeyim. Teta'nın karşısı büyük üçgende 10 eksi A. Küçük üçgende 3. Sonra beta'nın karşısı büyük üçgende 8. Beta'nın karşısı küçük üçgende A. A ile 10 eksi A'nın çarpımı 24 oldu. A'ya burada 6 verelim. 10 eksi A da 4 olsun. Bakalım oluyor mu, kontrol edelim. Burada A'ya 4 verdik. A'ya 6 verdik. Burası 4 oldu. Ama o zaman hani bayağı büyüklük farkı var ya, o kadar da abartmayalım hani şey yapacağız diye. Normal A'ya 4'ü verelim bu sefer. 10 eksi A 6 olur. Buraya 4 verince burası 6. Biraz daha hani böyle bu arada olabilirli soru tabii ÖSYM ama ben yine de hani onu göstermek istedim. Dolayısıyla burada artık benden istediği BC ne olmuş oldu? 6C şıkkı. Alakasız iki yerdeki açı eşit verilmiş. Şimdi klasik aslında benzerlik türünün şu versiyonu. Aslında bunlar hep tanıma amaçlı bak. Şu kırmızı açı çizgili açının tamamlayanı. Kırmızı açı çizgili açının tamamlayanı. Aslında bazen böyle bir rolü de var. Her seferinde bu olacak diye bir şey yok ama şimdi soruya başladım mesela bak. Baktın şöyle 3, 9 ne alaka hani nasıl, ne yapacağım dedin. Şuna dikkat etmeni isterim. Mesela bu alfa aslında iki tane üçgen ABD üçgeni içinde ABC üçgeninde ortak açı. Doğal olarak o bir fikir veriyor ilk etapta, tamam mı? Ama sonra şeyi diyorum işte, tamam ortak açı da başka bir şey yok. Sonra da onu keşfediyorum işte. Çizgili açının tamamlayanı böyle bir açı. Çizgili açının tamamlayanı böyle bir açı. Bu sayede artık ne oluyor? Alfa buraya teta diyelim mesela. Alfa teta. O zaman üçüncü açıya beta desem büyük üçgende de alfa, teta ve burada da bak ne oldu? Beta. O zaman sırasız yazıyorum sadece üçgenleri gör diye. ABC üçgeni ile BDA üçgeni ne oldu? Benzer oldu. Harfleri sıralı yazmadım sadece üçgenleri benzer gör diye. Bu sayede artık ne söyleriz? Beta'nın bakalım oranlayabileceğim bir durum var mı hemen bir görelim. Beta'nın karşısı küçükte 3, beta'nın karşısı büyükte x. Teta'nın karşısı küçükte x, teta'nın karşısı büyük üçgende yani ABC'de 12. Buradan da x kare eşittir 36. X 6 geldi. Hatta bak gösterelim. X 6 gelince şunu görmüş olduk hakikaten. Burada şöyle 3, 9 daha 12. Burası 6. Beta'nın karşısı 3. Beta'nın karşısı 6. Teta'nın karşısı 6. Teta'nın karşısı 12. Lazım olsaydı AD'ye Y dersek burada da AC'ye ne diyecektik? 2Y diyecektik. Benzerlik oranı fark ettiysen yerine yazınca 1 bölü 2 geldi. AD, AE ve EB eşit verilmiş. EC 3 birim, EC CB'ye dik. Şurası C. Şurası D. EC DB'ye dik. Buna göre şimdi bakacağız. Neye dikkat edeceğiz? Bir kere ben benzerlik tamam ama aslında dik üçgenlerde sin alfa, tan alfa, kos alfaları da önemserim. O yüzden bu soruda bundan bahsetmek istiyorum. Dikkat edersen büyük üçgende ABD üçgeninde tanjant alfa 1 bölü 2. Yani ne olacak? Bu benim ne işime yarayacak? Aslında tanjant alfa 1 bölü 2 olunca küçük üçgende de tanjant alfa 1 bölü 2'dir. Bak burası 6 olur. Bu sayede 3, 6 Pisagor'dan 3 kök 5. Sonra burası yine 3 kök 5. 6 kök 5 o zaman burası 3 kök 5. Küçük dik kenar, büyük dik kenarın yarısı o zaman hipotenüs. Küçük kenarın kök 5 katı tamamını oldu 15. Geriye ne kaldı? 15 eksi 6'dan 9. Bu şekilde hiç benzerliksiz yapabilirdin. Ama benzerlik konusunda bunun ne alakası var dersen onu da söyleyeyim. 90 derecelerin varlığı aslında şu. Otomatik zaten ortak açı alfa var. 90 zaten ortak açı. Doğal olarak alfa teta deyince bak burası da teta oluyor. Bu sayede şunu görüyorum. Dikkat et bak. Burada M, şöyle M ve M yazınca burası ne olur? Pisagor'dan M kök 5. Büyük üçgen ABD üçgeni hipotenüs M kök 5. Küçük üçgen ECB üçgeni hipotenüs M. Benzerlik oranı neymiş? Kök 5. Ben açıkçası tanjant alfayı tercih ederim ama bak buradan oranın benzerlik oranına K dersek kök 5 olduğunu gördük. Bu da bana neyi getiriyor? Neyi sağlıyor? Alfa 3 ise büyük üçgende alfanın karşısı o zaman bak 3 kök 5 oluyor. Bu sayede M 3 kök 5 çıkınca buralar 6 kök 5 oluyor. Bundan sonra da hipotenüs 15 oluyor. X'e yine 9 kalıyor. İşte benzerlik yolu buydu. Ama dik üçgenlerde tan alfa, sin alfa, kos alfa, sin beta falan bunlar daha mantıklı bence. ABC dik üçgen, ED AC'ye dik, AB 9 bölü 2, DE 3 birim, BE 1 birim olduğuna göre AD kaç birimdir? 90 dereceler fazla olduğunda alfa beta 90 denenebilir. Hep söylüyorum. Bir de yeri geldiği zaman da tanjant alfa, sin alfa, kos alfa falan yapılabilir. Burada önce bir alfa beta 90 diye yazalım. Bu şekilde söyledikten sonra hani direkt burada benzerlik yapmak daha mantıklı. Mesela bak 7. soruyu çözmüştük. Burada kenarların oranı, dik kenarların oranı verildiğinde benzerlik yerine tan alfa, sin alfa, kos alfa daha mantıklı. Ama burada öyle bir oran yok. Dik kenarların oranı yok bak. Ama şu var.
Küçük DEC üçgeni ile büyük ABC üçgeni benzer açıları aynı olduğu için işte 90'lar hep bunu sağlıyor. Ortak zaten. Bir de ortak açı olunca otomatik zaten açılar eşit geliyor. Ve buradan benzerlik oranı bak küçüğün 3, büyüğün 9 bölü 2. Benzerlik oranı bu yüzden ne oluyor? 2 bölü 3 geliyor. Bunun sayesinde artık şunu söyleyebilirsin. Bu beta'nın karşısı 2K ise beta'nın karşısı ne olacak? 3K. O zaman EC'ye 3K eksi 1 kalır. Şimdi K'ya 2 verince de 4 oluyor. Cidden burası da gördüğün gibi 2 kere 3 6, 6 eksi 1'den 5 geliyor. Bundan sonra da beta'nın karşısı 4 hakikaten gördüğün gibi beta'nın karşısı 6, benzerlik oranı neydi? 2 bölü 3. Sonrasında bu 5 ise ne olacak? Hipotenüs bunun 1,5 katı 7,5 geldi. Bu sayede de AD ne oldu? 3,5 B şıkkı. Benzerlik oranının da gördüğün gibi büyüğün küçüğü oranı 3 bölü 2, küçüğün de büyüğü oranı 2 bölü 3 olduğunu görüyoruz. ABC dik üçgen, FEDG bir dikdörtgen, AD ne verilmiş? AG'nin 2 katı. AD AG'nin 2 katı. BG 2 kök 5. Şimdi şunu söylemek istiyorum bu soruda. Benzer üçgenlerde işte büyük kenarın küçük kenara falan oran yapıyoruz ya. Bence şunu da görmek lazım. İki üçgen benzerse böyle alfa diyelim, teta diyelim. Daha başka hani aynı açılara sahip bir üçgen alayım. Teta, alfa. Evet hani teta'nın gördüğüyle teta'nın gördüğü fark yapılır klasik ama şunu da görmek lazım. Mesela burada bir üçgen var. Benzer olan diğer üçgende de yine aynı şekilde küçük kenarın büyük kenar oranı 2 bölü 3'tür. Bu çok basit bir şey ama bazen gözden kaçıyor. Bir tanesinin kenarlar arasındaki bağıntı neyse öbürünün de kenarları arasındaki bağıntı odur. Bunu niye söyledim? Şimdi ben sana aslında bak birden fazla dik üçgen vermiş oldum. İç içe 90'lar çok fazla olduğu için. Bak dikkat et. Alfa, işte beta, alfa, beta, alfa, beta. Gördüğün gibi burada GBF, DEC, büyük ABC, AGD hepsi alfa beta 90 olduğu için benzer üçgendir. Ve benzer üçgen oldukları için de gördüğün gibi kısa kenarın uzun kenar oranı 1 bölü 2. Bu da bana neyi getirir? Mesela şu yeşille gösterdiğim üçgende de uzun kenar alfanın karşısı 2K ise beta'nın karşısı kısa kenar K'dır. Bu sayede de ne oldu bak, K kök 5 eşittir 2 kök 5. 2K buradan 4 oldu. K da gördüğün gibi 2 geldi. Sonra karşılıklı kenarlar eşit, buraya 4 dersen yine aynı şekilde hangi kenarı büyük görüyor? Alfanın karşısını büyük görüyor. O zaman yine bu üçgende de kenarlar arası oran tabii ki ne? 1'e 2. O zaman burası da yine ne oldu? 8 oldu. İkinci yol ne dersin? Direkt tan alfa. Tan alfa ne?
2. O zaman bu üçgende de tan alfa 2. Bu üçgende de tan alfa 2. Bu da ikinci yol. Trigonometri ile de benzerliksiz çözebiliriz. E şıkkı geldi. Şimdi ABC eşkenar üçgen verilmiş. İkizkenar bir üçgen var. EH EG'ye eşit. BG 4, BD 6, GH 3, AF 9. Eşkenar üçgenin DC kenarını istiyor. Aslında beklenti şu olmalı. AH'ı bulmalıyım. Çünkü AH'ı bilsem tamamını biliyorum. Geriye bu kalıyor. Ya da tabi bulabilirsen FC de olabilir. Bu ikisinden birini bir bulsak aslında diğer kenarı da bulacağız. İşte burada ikizkenar üçgenler aslında ne alaka derken şöyle işe yarıyor. Ters açılardan böyle alfa alfa tamam. Eşkenar üçgenden dolayı B açısıyla A açısı aynı. Bir anda şu AHF üçgeni ile BGD üçgeni benzer oldu. Böylece alfa 60 beta dersek alfa 60 mecburen beta olur. Mavi ve pembe üçgenler benzer olur. 60 alfanın karşısı pembede 9, diğerinde 6. Sonra bak beta'nın karşısı soru işareti, beta'nın karşısı 4. Demek ki neymiş soru işaretli kısım? 6'ymış. Böylece eşkenar üçgenin bir kenarı 6 3 daha 9 4 daha 13 oldu. 13'ten de 6'yı çıkarırsak gerçekten x eşittir 7 oldu. Bir de şunu yine söyleyeyim. Daha önceki sorularda belirttiğim gibi benzer üçgenlerin kenarları arasındaki bağıntı bak aynı. Mesela burada alfanın karşısı 6, beta'nın karşısı 4. Kenarların arasındaki oran 3 bölü 2 alfa ve beta'da. Burada dikkat et. Alfanın karşısı 9, beta'nın karşısı 6. Burada da yine alfa ve beta'nın gördükleri arasında oran aynı. Yani benzer üçgenlerde kenarların oranları kendi içinde de aynı olmak zorunda. Doğru cevabımız da buradan 7 C şıkkı. Soruda şimdi önce çözmeden önce iki bilgiyi bir vereyim. Benzerlik sorularını daha sonra hatta dikdörtgende, karede de kullanıyoruz. 1. İç içe geçen 90'lar. Şöyle bazen verecek. Bir 90 derece. Bir tane daha 90 derece verecek. Bak iç içe geçmiş. Şöyle alfa dediğinde buraya da teta dersen alfa artı teta 90 olduğu için mecburen alfa olur. Bak böyle bu iki açı birbirinin aynısı olur. Açı eşitliği sonuçta önemli. İkinci durum dik V. Onu da görelim. Bazen böyle bir V harfi ve aradaki 90 dereceyi verir. Alfa ve beta toplamı 90. Kendimiz bazen tamamlarız ya da kendi verir böyle. Bu sayede de bak alfa beta 90, alfa beta 90. İki tane benzerlik gelir. Dik V'nin katkısı budur. O zaman soruyu ben sana iki yoldan da çözeyim bak. 1. İç içe geçen 90'lar sayesinde alfa, beta, o zaman buraya alfa dedim. Sonra burası yine beta. Sonra yine burası beta dedim. Şimdi bakalım. 90'ın karşısı Bu üçgen ve bu üçgen açıları aynı olduğu için benzer geldi. 90'ın karşısı küçüktü 10, büyüktü 15. Benzerlik oranı 2 bölü 3. Beta'nın karşısına 2K dersem o zaman burada bak beta'nın karşısına 2K derim. Alfa'nın karşısına 2A desem o zaman burada şuraya 3K yazacaktım. Alfa'nın karşısına o zaman buraya 3A yazarım. Sonrasında da 2K olduğu için zaten burası da yine ne oldu? 2K geldi. Soruda bize EC'yi ne vermiş? 17 vermiş. O zaman tek bilinmeyene düşürmek için istersen şuraya 17 eksi 2K yazalım. Şimdi özel üçgen deneyelim. Olmazsa Pisagor yaparız. 9, 12, 15 üçgeni var ya, K'ya gidelim. Bir 4 verelim bakalım ne olacak. 4 kere 8, 8, 17 eksi 8'den 9. 4 kere 3, 12. Gerçekten bak K'ya 4 verince 9, 12, 15 üçgeni oldu. O zaman buradan artık 2K'da 5 geldi. 17 eksi 9'dan 2K'da 8 geldi. Zaten benden de x'i istiyordu. Bu şekilde bak hem de tek bilinmeyene düşürerek yaptık. İkinci yol o dik V muhabbeti yaptım ya, o ekstra. Buradan yaparım ben soruyu ama onu da görelim. Bazen de böyle hakikaten tamamlarız dik V'yi. Bak alfa, beta, beta 90, yine alfa. Burada şu dik V sayesinde neyi görüyorum? Beta'nın karşısı yine benzerlik oranı aynı mantık işte 2K. Beta'nın karşısı 3K. Alfa'nın karşısı işte 2A ise alfanın karşısı yine 3A. Zaten soruda bana 17 vermişti. O zaman yine buraya 17 eksi 2K diyorum. Neredeyse aynı çözüm oluyor. Sadece burada dik V ile gösterip aslında bazen o dışarıdan da dik üçgeni tamamlamayı şöyle göstermiş olayım. AB kaç birimdir demiş. ABC ve CED birer dik üçgen gördüğün gibi CF ile FD eşit verilmiş. 2DB 3CD. Şöyle 3K'ya 2K yazalım. Yukarıda verilenlere göre AB kaç birimdir? Evet, güzel. Şimdi aslında normalde ikizkenar üçgen A tabana dik indireyim diyebilirsin tabii. İlk önce bir şey düşünürsün. Normal matematiksel olarak doğru ama bu soru için direkt belki işe yarar, belki yaramaz. Burada şöyle güzel bir şey var. Şimdi diyelim tabana dik indirdin. K, K dedin. Sonra hani bir tıkanma oldu. Acaba ne yapacağız, nasıl yapacağız diye. Şunu da görebilirsin. Bazen tabana dik indirme ikizkenarda işe yaramıyorsa ne yaparım? Açıları kullanırım. Açıları kullanınca alfa 90 şöyle bu kırmızı açının, kırmızı açı diyeyim hatta buraya bak. Sonra şeye bak, büyük üçgene dikkat et. Alfa 90 buna da o zaman yine kırmızı açı diyeyim. Ne oldu? Tabii ki tartışmasız. Açıları aynı olduğu için küçük üçgenle ECD üçgeni ile büyük ABC üçgeni, harf sırasına dikkat etmeden sadece benzer üçgenleri yazdım. O zaman şöyle de güzel bir şey oluyor.
90'ın karşısı küçükte 2K, 90'ın karşısı büyükte 5K, benzerlik oranı 2 bölü 5. Bu yüzden alfanın karşısı CE 10 sa burada alfanın karşısı AB ne olacak? Bunun 2,5 katı 10 çarpı 2,5 15 değil 25 yapıyor. Bu sayede bak doğru cevabı E şıkkı olarak bulduk.